Herkese merhaba, ben Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock. Noel ateşkesi Ukraynalılara güvenlik getirmeyecek. beş Ocak'tan önce Vladimir Vladimirovich Putin, Savunma Bakanlığı'na özel bir askeri operasyon alanında ateşkes rejimi başlatmasını emretti. Böyle bir karar, Patrick Kral'ın ilgili talebinin ele alınmasından sonra yapıldı. Ben, Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in yedi Ocak'a kadar Ukrayna'da ateşkes kararına olumsuz tepki gösterdi. Fikrimi Twitter'da paylaştım. Bana göre, Noel ateşkesi, Rus işgali altındaki günlük korku içinde yaşayan insanlara ne özgürlük ne de güvenlik getirmeyecektir. Ayrıca, Almanya'nın Ukrayna sakinlerini tekrar barış içinde ve kendi kaderini tayin edebilmeleri için desteklemeye devam edeceğine de söz verdim. Bakan, Rusya'nın savaşa devam etmeyi planladığını da sözlerine ekledi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.